Sizlere İtalya'dan sesleneceğiz. İtalya. Güzellikler ülkesi. Operanın ve zeytinin, pizzanın ve makarnanın ülkesi. İlk yarışmamız Venedik'te gondol yarışması olacak. Daha sonra da gondolları geride bırakıp balonlarla göklere yükseleceğiz. Daha sonra da uydu aracılığıyla ikinci yarı yarışmalarını izlemek için Kuzey Carolina Kitty Hawk'a gideceğiz. Şimdi Roma'da yapılacak ilk yarışmamız olan motosiklet yarışını başlatmaları için Mildew ve Snagglepuss'a bağlanıyoruz. Mikrofon sizde çocuklar.
Buongiorno. Hatta ölümsüz şehre hoş geldiniz. Şu anda yarışmanın başlangıç noktasında kötülerin yarışmacıları Korkunç Baron ve Mırıltı ile beraberim.
Kırmızı biber, birazcık garbanzo, soğan, birazcık tabasco sosu.
Sanırım biraz atıştıracaksınız.
Hayır, bu benim yüksek performanslı benzin karışımım.
Bu benzin enjektörü şovlardan nefret ediyorum. Şimdi de Scooby-Dooby'lerin yarışmacısı ile beraberim. Evet, suçla savaşan olağanüstü kahramanlar. Mavi Şahin ve Dinamit. Motosiklet yarışında iddialı mısınız arkadaşlar? Cevap verin lütfen.
Ha, inanıyorum ki, yani şuna inanıyorum ki ve dahası ve inanıyorum ki, yani demek istediğim ve tabii ki dinamitle beraber, yani diyorum ki biz...
Çok aydınlatıcı.
Bağıran bıldırcınlar. Sanırım Roma son günlerini yaşıyor. Üçüncü sırada Yahu Yahular adına Kedi Jinx. Anne motor ama. Evet, çok güzel motor. Bu kadar sessiz çalışması için içine ne koyuyorsun hatta?
Ha, bilirsiniz, eğer fare gücü istiyorsanız çok miktarda peynir tabii.
Sanırım bu motora peynir dayandıramıyorsunuzdur. Bu bir espriydi. <laughs>
Yarışmacılarımızın motosiklet yarışında izleyecekleri rota şöyle. Roma'nın tarihi kalıntıları arasında dolaşarak Pisa Kulesi'ni geçecekler ve yarışma noktalanacak. Finiş çizgisini ilk geçen birinci olacak. Baylar, motorlarınızı çalıştırın. Hazır olun ve başlayın.
Hadi hadi.
Eğer patilerini gözlerimin önünden çekersen başlayabileceğiz.
Andiamo!
Bu İtalyanca başla demek oluyor.
O zaman başlayabiliriz. Hadi.
Sıkı tutun muhteşem köpek.
Korkunç Baron ve Mırıltı inanılmaz bir süratle ilerliyorlar ve şu anda liderler. Hemen arkalarında ikinci sırada Yogilerden Jinx, Pisty ve Dix.
Tıkıdık fareciklerim, hadi bakayım.
Üçüncü sırada geç bir starttan sonra Scooby-Dooby'lerden Mavi Şahin ve Dinamit. Görünüşe bakılırsa bütün Roma atletlerimizi izlemeye gelmiş durumda. Kötüler liderliklerini koruyorlar ama bu arada onları Yogiler geçebilir. Evet, geçebilirler. Yogiler gerçek kötüleri geçmek üzereler.
<laughs> Buna pek inanmazdım. <laughs>
Oh, hayır. Su bir prensipti bana göre. Kediler sudan nefret eder ve motorcuları zaten. Hadi küçük farelerim.
Yuuu!
Bunu tekrar söyleyebilirim. Kediler sudan nefret eder. Her zaman. <laughs>
Tüm yarışmacılarımız büyük bir hızla Roma'nın kapılarına doğru ilerliyorlar. Takımlar Roma'dan çıkarken kötüler liderliklerini koruyor. Ve çizmenin kuzeyine doğru ilerliyorlar.
Kusura bakmayın ama bu gerçekten büyük bir ayakkabı.
Evet, şehir içinde ve dışında yarışma devam ediyor ve yarışmacılar pizzaya yaklaşıyorlar. Kötüler hala lider durumda. Onları ikinci sıradaki Yogiler takip ediyor ve Scooby'ler üçüncü sırada.
Zeytinleri hazırla Mırıltı. Sanırım zamanı geldi.
İşte bunu anlayamıyorum. Kötüler benzin deposundan zeytin döküyorlar.
Hey Mavi Şahin, zeytinleri gördün mü?
Görüyorum muhteşem köpek ve eminim ki kötü kötüler tarafından kasten dökülmüş.
Şu anda duramayız ama sakın endişelenme Mavi Şahin, bunu ben halledebilirim.
Ne oldu Mırıltı? Aa! Lanet! Bin lanet! İyi fikirdi muhteşem köpek.
Eğri Pizza Kulesi'ne yaklaşırken Scooby'ler birinci sırada ve arkalarında gerçek kötüler var. Yogiler ise sonuncu durumda.
Hey Mavi Şahin, kule eğiliyor baksana.
Ha, bu ünlü pizza kulesi. Muhteşem köpek tabii ki eğik olacak.
Ama Mavi Şahin bir anda düşecek gibi görünüyor.
Gerçekten bir gariplik var. Dünya sanatı adına hemen bir şeyler yapmalıyım.
Pompalamaya devam edin küçük kardeşlerim.
Eğer bu kule devrilirse dünya büyük bir sanat eserinden olmakla kalmayıp bütün yolda trafiğe kapatılır dostum, biliyorsun.
Bu fena bir fikir değil taş kafa.
Beni yukarı kaldır muhteşem köpek. Kaldır hadi beni yukarı. Devam et.
Ne istedin de yapmadık.
Hı. İt, it. İt muhteşem köpek, it.
Onlara itmek nasıl olur şimdi göstereceğim. <laughs> Oh.
İşte gerçek kötüler ve hemen arkalarından da Yogiler geliyorlar.
Acele et Mavi Şahin, öbür takımlar neredeyse gelmek üzere.
İşte kötüler de göründüler ve Yogiler. Evet, onlar Scooby'leri geçiyorlar. Yani Scooby'lerin üzerinden geçiyorlar. Ve finish çizgisini ilk geçen takım kötüler oldu. Ve arkasından da Yogiler.
Seni yakalayacağım Mavi Şahin.
Aman tanrım.
Gerçek kötüler birinci olarak 25 puan alıyorlar. Yogiler ikinci olarak 15 puan ve sonuncu olan Scooby'ler ise 10 puan kazanıyor. Evet, şimdi Pisa'dan ayrılıp finish çizgisindeki Mildew ve Snaggle pası alarak gondol yarışı için Venedik'e gidiyoruz.
O solo mio, hatta o solo size. Hey Meldo, gondollar henüz gelmedi mi?
Benim gondolum asla gelmez.
Evet, yarış başladı bile arkadaşlar. Yogiler adına Yogi ve Baba Dogi yarışacak. Scooby'ler adına Shaggy ve Kaptan Mağara Adamı ve kötüler adına da Fendu ve Tavşanı yarışacak. Şimdiye kadar takımlar puan olarak birbirine çok yakın. Ama eğer kötüleri tanıyorsam bu yarışta da hile yapacaklardır. Bunu engelleyemezler ki. Evet, yarışmacılarımız devam ederken biz de duruma bir göz atalım. Scooby takımından Shaggy ve Kaptan Mağara Adamı kanalda gondollarını batırdılar. Kaptan Mağara Adamı dalarak suyun altında gondollarını kurtarmanın bir yolunu arıyor. Ne yazık ki kötüler her şeyi önceden düşünmüşler.
İmdat! Oo, beni buradan indirin. Yüksekten çok korkarım ben. Scooby-Doo neredesin? Neredesin? Teşekkür ederim Kaptan Mağara Adamı ama buradan nasıl kurtulacağım?
Kaptan Mağara Adamı!
Evet, kötüler tahmin ettiğim gibi gerçekten kötü bir oyun ayarlıyorlar. Ve yön işaretlerini değiştiriyorlar.
Yön işaretlerini kaçırma Dogi. Hey hey! Bütün yolların Roma'ya çıktığını biliyorum. Ama kanallar için kimse bana bir şey söylemedi.
Nihayet Tosarelli kanalında kötülerin yanlış yönlendirmesi sonucu Yogiler ve Scooby'ler bir mozzarella fabrikasına giriyorlar.
Hey, kötüler bizi oyuna getirdi.
Buna hiç de şaşmadım ben.
Bu işi ancak o halleder Kaptan Mağara Adamı.
Kaptan Mağara Adamı!
Bir süper kahraman gitti, diğeri kaldı. Hey!
Kötülerin bütün oyunlarıyla başa çıkmayı başaran takımlar finish çizgisine yaklaşırken birbirlerine çok yakın durumdalar.
Evet, hızla yaklaşıyorlar. Kazananı foto finish belirleyecek.
Üzgünüm, fotoğraf çekmeyin lütfen ama izleyin şimdi ne yapacağım bakın. Abrakazi abrakaza, gondollar çamura saplan.
Benim sırrım saplanmış.
Devam et. Hey!
Kötüler yarışa devam ediyor. Görünüşe göre kötüler kazanacak. Hayır, galiba Yogiler kazanacak. Hayır, hayır, Scooby'ler.
Yogiler ve Scooby'ler finish çizgisini aynı anda geçerek birinciliği paylaşıyorlar.
İtalyanca bilmeyen bir ayı için oldukça iyi bir yarıştı. Hey!
Ah, çok haklısın sevgili kaptanım.
Sana katılıyorum sevgili babacığım.
Yogiler yarışmayı birincilikle bitirerek 25 puan aldılar ve toplam puanları 55'e yükseldi. Scooby'ler de birinciliği paylaştıkları için 25 puan aldılar ve bu arada ikinci olan kötüler 15 puan kazandılar ve toplam puanları 40'a ulaştı. Romantik Venedik'e arrivederci derken Laugh-O-Lympics'in ikinci yarısında Kuzey Carolina Kitty Hawk'ta sizleri yine heyecan dolu yarışmaların beklediğini hatırlatıyoruz. İkinci yarıyı sakın kaçırmayın. Bugünkü Laugh-O-Lympics ikinci yarısına hoş geldiniz. Birazdan Carolina'da uçma yarışmaları başlayacak. Üç takım da gökyüzünde motorsuz uçak, paraşüt ve balon yarışmalarında yarışacaklar. İtalya'dan ayrıldığımızda Yogiler ve gerçek kötüler 40 puanla birinciliği paylaştılar. Scooby'ler de 35 puanla sonuncu durumdaydı. Şimdi de yarışmaya başlama hazırlıkları yapan kötüler takımından Daisy Mayhem'ın yanına gidiyoruz.
Ben Snagglepuss. Bayan Mayhem, beni tanıyabildiniz mi? Bana anlatabilir misiniz? Kanatlarınızdaki bunca ağırlıkla nasıl uçmayı düşünüyorsunuz, Bayan Daisy?
Bunlar benim kanatlarımı güçlendiriyorlar. Bunlar kanatlarımda oldukça ahmak sonucu uçacağımdan emin olabilirsin. Hem de dünyanın bir ucundan diğer ucuna.
Ben bundan pek emin olamıyorum efendim.
Bana sorarsanız kanatlarındaki güney usulü kızarmış süper tavuk güçlendiricileri yumurtlayacak. İzleyin de görün.
Yuhuu! Yuhuu!
Hey dur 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 dur.
Ne uçuş, ne uçuş. Orada kal Mildew.
Bunun emniyet kemeri nerede acaba?
Daisy Mayhem'dan çılgın bir uçuş. Yaklaşık 700 metre yükseklikte.
Pilot olarak berbatsın.
Daisy ve Mildew kendilerini toparlamaya çalışırken biz de uçuşu için hazırlanan Babu'nun yanına gidelim.
Bunu izleyin. Hayır, yapıldı bu.
İşte bu inanılmaz. Scooby'ler adına Babu uçuyor. Ve yaklaşık 1200 metre yükseklikten hem de. Bu kesinlikle yeni bir dünya rekoru. Üstelik kanatta kullanmıyor. Ama ne yazık ki bu yüzden uçuşu sayılmıyor. Bunun için çok üzgünüm Babucuğum. Maalesef puan alamayacaksın. Ve şimdi de son yarışmacımız uçuşunu yapacak. Yogiler adına Ayı Bobo.
Bir dakika Bobo, yanlış yapıyorsun. Bak, bütün iş bilek hareketinde ya. <laughs>
Aa.
İmdat!
Özür dilerim. Bu Bobo değil. Takım kaptanı Yogi. Bu Ayı Yogi.
Bir sonraki katta inmeme izin verin hey Bobo. İpi, Bobo.
Ne dedin Yogi?
İpi kes Bobo.
Yogi sürekli ilerliyor. Ama ne yazık ki çok garip davranmaya başladı.
Ne lider. Bize her zaman dediği gibi. Çıkışlar gibi inişleri de kabul etmelisiniz.
Hey Yogi, ne diyorsun?
Şu ipi kes Bobo.
Sanırım doğru anladım.
Ama şimdi değil. İmdat!
Umarım istediği buydu.
Evet buydu. Ama zamanlama yanlış Bobo.
Pekala spor severler, skorboarda bakıyoruz. Kötüler birinci olarak 65 puanla önde gidiyorlar. Yogiler ve Scooby'ler puan alamadıkları için toplam puanları değişmiyor. Şimdi diğer yarışmamıza geçiyoruz.
Paraşütle atlama yarışması başlamak üzere ve ben de hedef noktasındayım. Yapılması gereken hedef noktasına en yakın olan yere iniş yapmaya çalışmak. İlk atlayışı Yogilerden Büyük Goril ve Yakı Daddle yapacaklar. Uçağımız hedefin üstünde ve yarışmacılarımız atlayışlarını yapmaya hazırlar. İşte atlıyorlar.
Geliyor bir ördek ve bir goril geliyor.
Yarışmanın kuralı mümkün olduğu kadar paraşüt açmadan alçalma. Bu arada saatte 125 mil hızla düşerken hedefi de isabet ettirmeye çalışacaklar. Eğer ipler çekilmese paraşütler hiçbir işe yaramaz.
İpleri çek, ipleri çek.
Bir dakika, görünüşe göre yanlış paraşütleri almışlar. Yaki havada kaldı ama büyük goril bir taş gibi düşüyor.
Aa, bu bir felaket.
Aa, bu büyük felaket. Büyük gorilden muhteşem bir atlayış gördük. Sanki hedefin tam ortasına bir meteor düştü. Acaba iyi mi? Büyük goril.
Yukarıda Yaki Doodle gökyüzündeki gezintisine devam ederken biz de kötülerden sürüngenin atlayışını izleyelim. Sürüngenden güzel bir atlayış ama hedeften biraz uzak gibi.
Paraşütünü açtı ve tam hedefin üzerinde. Kötülerin mükemmel takım çalışmasını izliyoruz. Ama ne yazık ki hedef biraz uzakta. Hayır, hedefin tam üstünde. Hayır, durun, durun. Hedef uzakta. Hayır, durun, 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 durun. Tam hedefin üstünde. Evet, tam üstünde. Evet, kötülerden tam isabet. Ve takım ama.
Başarılı atlayış ama kurallara uygun değil.
Evet Mavi Şahin ama bu arada Yogi Yahu'lerden Yogi Doodle ne yaptı? Snagglepuss'tan öğrenelim bunu. Atlayışına devam ediyor mu acaba?
Beni indirin! Beni indirin!
Şimdi henüz Scooby'ler için atlayış yapan Kaba ve Scooby Dam'a bakıyoruz. Evet, hedefe yaklaşıyorlar.
Dam di dam di dam dam.
Ne yazık ki güveler paraşütü deldi ve Scooby-Doo bir an önce bu delikleri tıkamaya çalışmak zorunda kalacak. Ve çalışıyordu.
Mildew, onların yere inişini alabilecek misin? Galiba hedeften epey uzağa iniş yapacaklar.
Çabuk ol hızlı, çabuk ol.
Galiba başaramayacaklar.
Geliyorum Kaba, geliyorum.
Hızlı hızlı. Hadi.
Bu yasal bir yardım. Süper Scooby ekip çalışması yine başarılı oldu. Tam hedefin üstüne indiler. Evet, bu yarış da bitti. Scooby-Dooby'ler 25 puanı kazanmış durumda.
Puanları kontrol ederken heyecan da dorukta. Scooby'lerin şu anda 60 puanı var. Yogiler hedefi bulamadıkları için puan alamıyor ve kötüler de hedefi oynattıkları için 25 puan kaybediyor. Bu arada şu işe bakın. Bu inanılmaz bir şey. Yaki Doodle hala havada. Ne zaman inecek acaba?
Beni indirin! Beni indirin!
Ve şimdi de son ve şampiyonu belirleyecek yarışmamıza geçiyoruz.
Jürimizin verdiği karara göre paraşütle atlamada yogileri temsil eden Yaki Doodle aynı zamanda balon yarışmasına da katılabilir.
Yarışmacılarımız kötülerden Fondü ve Scooby'lerden Kaptan Mağara Adamı ve Genç Melekler. Şimdi hemen Mildew'a bağlanıp gelişmeleri alıyoruz.
Gördüğüm kadarıyla Yaki Dadıl yarışmaya iyi başladı. Sakın unutmayın, kayalıkları ilk geçen yarışmacı yarışmayı ve 25 puanı kazanacak. Bu da ne? Gerçek kötüler mi bu?
Bildiniz Kurt Molly.
Adım Mildo canım.
Scooby'lerden Genç Melekler önde bulunuyor ama kötüler de onlara yaklaşıyor.
Ah, hayır, bakın kötüler geliyor işte.
Abrakazom, abrakazim. Şunlara gerçek kötülerin nasıl olduğunu göster.
Ha, bakın balonumuzu patlatacaklar. Çabuk kızlar, kum torbalarını atın.
Bu yarışı kazanamayacaksınız. Lanet!
İki balon da finish çizgisine yaklaşırken heyecan da doruğa tırmanıyor.
Aa, size bir haberim var. Fırtına geliyor.
Ah, ne güzel bir gün. Çabuk kızlar, şemsiyeyi. Geliyor.
Harika sporcular, size sesleniyorum. Ne yağmur ne fırtına bu atletleri asla durduramaz. Yarışmacılar tek bir yakılma bile olmadan bitişe yaklaşıyorlar.
Beni indirin! Beni indirin!
Scooby'ler ve kötüler bulutların arasından süzülmüş durumdalar. Scooby'ler hala lider.
Yaşasın! Yaşasın! Yaşasın, indim!
Scooby'ler Yaki'nin paraşütü yüzünden yavaşlıyorlar. Acaba kötüler finish çizgisinde onları yakalayabilecekler mi? Çok yakındalar. Foto finish belirleyecek gibi. Şimdi sonuçları bekliyoruz. Her şey olabilir arkadaşlar. Scooby'ler ya da kötüler. Sonucu birazdan alacağız.
Demir atıyorlar.
Dikkatli olun sizi sakar barbarlar.
İşte foto finish resmi. Berabere durumdalar. Bu da iki takıma 25 puan kazandırıyor. Böylece Yogiler 40 puanda, kötülerin 65 puanı var ve 85 puanla Scooby-Dooby'ler bugünün büyük şampiyonu oluyorlar.
Evet, bu yarışmada böylece bitti.
Evet Mildew, çok güzel bir yarışmaydı.
Evet, harikaydı. Ne sakarcaydı değil mi?
Evet Mildew, ama ben de buna tırmanıyorum bak. Aa, ne oluyor Mildew? Yukarı doğru gidiyorum.
Hey, yarışmaya kendini iyice kaptırdın. Dur, yarışma bitti Snack.
Aa, evet Mildew, fakat yukarıda olmak çok güzelmiş. Bütün dünya ayaklarımın altında ve çok güzel görünüyor.
Evet, sizlere Kitty Hawk'un mavi gökyüzünden hoşça kalın derken neşe, heyecan ve macera dolu yarışmalarında bizimle olmayı unutmamanızı umuyoruz.
Ve şu gökyüzü barbarlarını da unutmayın.